Limited Game kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Acar ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft Pocket Edition'da Survival Games oynayacağız arkadaşlar. Ve Survival Games'in 5. bölümündeyiz. Bugün Eski Map'inde oynayacağız arkadaşlar. Ha. Güzel abi, gider misin? Abi git. Ha. Artık buna da sert çıkıyoruz ha. Uyuz oldum. Neyse. Bugün arkadaşlar konuşacağım konuyu düşünmedim. Bugün böyle normal oynamayı düşünüyorum. Öyle. Bir şey Stone Sword çıkmış, güzel. Şuradaki chest'i aldık mı? Abi şu bir kapanmıyor yalnız, uyuz etti beni. Bir dakika. Hı, tamam. Öyle. Hemen şu adamı şöyle bir rekt atalım. Sub-Zero. Öldüm. Sen o kıza sataşmayacaksın. Anladın mı lan? Anladın mı oğlum beni? Ben koşmuyorum. Sen o kıza sataştığını bir daha görem. Öldüreceğim. Öldürdüm zaten. Neyse. Bugün arkadaşlar işte Survival Games'in 5. bölümündeyiz. Konuşacağım konu yok. İşte bugün dediğim gibi her birinde bir konudan bahsetmeyeceğim de zaten bir bölüm konudan bahsettik abi, ondan bir şey yapamazdım. Neyse. Bu arada arkadaşlar aynı texture pack'teyim yine. Bu arada önceki videomda dünyanın Minecraft Pocket Edition tarihindeki dünyanın en güçlü kılıcı nasıl yapıldığını MCP Master linkini verdim arkadaşlar. Siz de indirip dünyanın en güçlü kılıcıyla arkadaşlarınızı deşebilirsiniz. <gasps> Güzel kız orada. Gel bakalım buraya güzel kız. Nursel öldüm be canım. Üzüldüm sana be. Az önce Nursel aşkım falan diyorlardı. Bilemiyorum yani. Böyle aşk mı falan olmuşlar. Falan böyle. Şu demir kapılar açılıyor mu acaba? Açılmıyor. Ben demir kapıya tıklamadım. Aynen. Aynen açılıyormuş. Güzel. Şunu da aldık mı? Demir ayakkabı ve şundan bu vardı. Güzel, demir ayakkabımız oldu artık.
Şöyle bir koyalım şunlardan. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar veya bayağı adam öldürmeye gidelim. Yani bayağı adamlara rekt atmak istiyorum şu an. Her gün iki video gelecek arkadaşlar dediğim gibi. İki video iki video öyle yapacağız işte. 8 kişi kaldı. Kanalın gidişatı arkadaşlar ya güzel bence ya. Birkaç günde 2 tane abone geldi. Bir abone ettik. Sonra 3 abone yükselttik. Bence güzel. Evet, güzel. Ha, ben oyunun sesini full kısmamışım. Sana da rekt atacağım. Öl lan. Ha. Kaç. Abi korktum ha. Ölüyorduk da gari böyle. Hemen şunları yiyelim arkadaşlar. Adamlara bayağı rekt atıyoruz işte. Çok güzel oluyor. Ana. Dışarıda silah falan patladı lan. Ha, ben bu arada şu oyunun sesini kapadım. Çünkü çok fazla geliyor arkadaşlar. Şunu da yiyelim ve devam edelim. Güzel ikili team'i dağıttık. Adam oradan geldi böyle yürek yemiş sanki. Adam yüreğim baba. Yalan Sword. Öyle. Adam leş gibi yürek giyip gelmiş arkadaşlar buraya. Biz de bize düşen görevde onu kesmek. Evet. Abi altın kılıç bir gider misin? Please. Ha, gitti. Şöyle şöyle. Bir de şöyle güzel. Deathmatch'in başlamasına 3 dakika var. Günün ikinci videosu arkadaşlar. Simon sayısı olacak onda. Şu an yani listemin arasında var şu an. Çektim. Bu yüklenince hemen onu atacağım arkadaşlar. Çok fazla videoda yapalamayı düşünmüyorum. Çünkü zaten ben derslerimi bitirdikten sonra arkadaşlar 1 saat ya da 1 saat 10 dakika ders yapıyorum. Yani ders yapıyorum dediğim arkadaşlar ders çalışıyorum. O yüzden arkadaşlar ölmüyor yani.
Neyse biz şu chest. Bu ne abi? Diamond'mış. Hop. Potatoları alırım. Tavuk. O da güzel. Potato. Bu ne? Arrow. Güzelmiş arrow'lar. Green Arrow aklıma geldi. Şimdi çok izlerdim o diziyi ya. Gerçekten o da efsanevi diziydi arkadaşlar. Şimdi adam yok. Deathmatch'in başlamasına 2 dakika var. Şunu açmıştık. Ne yapalım? Ne edelim? Ortada bekleyelim bence arkadaşlar. Bu arada orada son kestiğim adam dağıtıyordu beni ha. Çok pis. Son anda öldürdüm adamı. Bir dakika, ben şuraya atlamayı deneyeceğim abi. Ana. Space'e basmadı. Space dediğim yani bu. Oh, atlamadık. Bir dakika. Hop. Hop. O güzel, atladık. Bunun üstüne chest, mest vesaire vesaire var mıdır? Bence yoktur yani. Şundan diamond chestplate çıksa ne güzel olur değil mi? Ne ne ne. Ne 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 ne. Neyse. <coughs> Başka ne diyebilirim? Bir şey diyemem herhalde. Aynen. Şuradan adam abi. Çok şanslıyız, nereye düştük? Ne ne ne. Evet. Kaç saniye var acaba? Kaç kişi kaldı? Kaç kişi kaldı şu an? Ha, 3 kişi var, tamam. İnşallah alırız onları da arkadaşlar. Haydi. Hadi başla. Neredesin? Öleceksin. Öleceksin, bunu biliyorsun. Ana. Ne yaptın lan sen? Oğlum. Öl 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 öl. O zaman rekt attık. Gel atlasana benim yanıma. Atlasana. Abi çok kötü olduk ya şu an. İnşallah adam çabuk gelir. Bir dakika arkadaşlar, ben video çok uzamaması için arkadaşlar bu adamı kesmeye yakınken başlatacağım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben adamı kestim arkadaşlar.
Güzel. Güzel oldu. Adam arkadaşlar, ne yaptığınızı anlatayım. Adam böyle üzerime atladı arkadaşlar. Deathmatch'in bitmesine son 10-15 saniye kala. Ben de arkadaşlar şöyle adam bana bir üç kere vurdu arkadaşlar. Ben de şöyle yaptım arkadaşlar ve GG olduk. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Beni desteklemek için abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere ve hoşçakalın.